O efsane sevi başlıyor Bağcılar kavgasına girme. Oyuna hiç bakmadım. Sadece yanlışlıkla bir kere kayıt aldım. Ondan. Yani birinci geceden başladı, yoksa beşinci geceden başlatır. Öf, bizim krallar burada. Aa, durun. Her girdiğimizde buradan Ultimate Power'ı off yapmamız gerek. Yoksa oyunun kol zorluğu kalmaz. Oyunun eğlencesi gider. Böyle backstage. Oğlum. Tamam, böyle duralım. Ya, mute kal diyeceğim, dur ben. Ben şurada duracağım. Alo, alo, alo. Buna bakın. Vantilatör şarj götürüyor. Size bir şey şarj götürüyor. Oğlum, bu da vantilatör şarj götürüyor. Niye bu kadar hızlı bitiyor şarjı? Saat 1. Birisi oynamamış. Böyle boş boş bekleyeceğiz. Benim posterim şurada var. Bende de posterden var. Daha iki. Meow. Çok güzel. Ayak sesi gelince hareket ediyorlar. Üçte mi hareket ediyor Bonnie? Ya Bonnie en yaramazları ya. Var bu postayla Bonnie kapatmış ağzını. Chica da ayrı bir garip duruyor. En güzel Freddy duruyor. Nala birinci geceden Foxy hareket ediyor mu? Birinci geceden. Birinci geceden Foxy hareket ediyor. He. Sen Lan Bonnie hareket etti. Oğlum açıl lan. Burada. Tipi kayık. Allah'ım Foxy hareket etti. Ne alaka? Birinci geceden hareket etmiyor. Hı. Hı. Bonnie nerede? Ben buraya koyayım kendimi. Chica burada, Bonnie burada. Ha, buraya geldi. Aa. Gitmiş. Chica burada. Mutfakta bir şeyler yiyor. Namussuz. Faydasız duruyor işte. Onlar gibi durmuyorlar ki bunlar. Uf, ikinci gece çok zorum. Ben bunu nasıl geçeceğim? Hı. Bak burada menemen pişiriyor bu. Dur şarjımız bitmesin. Zaten kazanacağız. Ne bitmesin. Viu, yuppi. Yuppi. Tamam bizim sandalye burada.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this,
Biraz abi her şeyi anlatmana gerek yok. Burada çünkü bir tane FNAF'çı var. Hareketiniz lan. 3. Namus. Üçüncü geceden sonra oynamı bırakırım.
Bonnie burada, Foxy dövüyor. Chica da buraya geldi. Yo. Chica burada. Bonnie nerede? Ya bu Chica arkadaşlar. Chica burada duruyor. Yani ben mantık olarak Chica orada duruyor. Ya radarsız yapamıyorum ben abi. Neyse, FNAF çok iyi biliyorum ama oynaması çok kötü. Bu gece Foxy geliyordu, o sıkıntı. Bak. Burada. O ada ya. İyilik diğer yer peluş var. Çipi çipi çapa çapa salmayacağız. Oğlum çalmıyor ki, uzun olması direkt böyle. Olsa tamam. Işınlanma özelliği mi var bunun? Bunun ışınlanma özelliği var herhalde. Öbür tarafa gitti. Ay ödüm patlıyor oğlum. Duruyor burada. Tam Foxy'lerle hareket etmemiş, güzel. Ya of şeyler derim, biz sınıfta hep FNAF 1 oynuyorduk. Bir. Bak gelmiş. Ama öpme zamanı gelecek. Adam hala git. Lan git. Lan git. Dur be. Ama Chica.
Oğlum saat 5 olacak lan, ölmeyiz. Üçüncü ama kesin Foxy gelecek. Lan sen niye tekrar geldin? Yuppie! Şimdi sıçtık. <laughs> Foxy geliyor. O yine bir kere geldi Bonnie. Hiçbir şey değişmedi ki. Sadece daha tedirgindik. Yani o kadar insanı kalpten giderebiliyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Lan sus bir daha kız. Ya bu zarar çıkar erkence. Burada bak, şurada. Bak burada böyle bir bakış atıyor. Kameranın dibine gelince bak şöyle bir bakış atıyor. O çok komik. En güldüğüm şey o bakış. Chica'nın bakışı. Senin bakışın beni tedirgin ediyor, biliyorsun değil mi canım? Canım ciğerim içim. Ben oha yok. Burada bekliyor. Komutada. Birazdan gidecek. İlkten 82 88 şey. Çok da kötü. İnşallah hayatta kalırız. Ne oluyor lan? Ödüm patlıyor bak. Bu arkadaşlar hiç niye öğrenci evinde zeytin sizlere gelmiyor deyiniz. Artık bitirilmiyor. 5. gecede kaldık, geçemiyoruz. Eğer orada yoksa kesin orada. Ya of, şarjımız bangır bangır gidiyor. Hı. Kemer getirdi lan. Bonnie burada, Foxy burada. Gitti mi? Gitmemiş. İlk geceden Freddy'nin, ikinci geceden Freddy ne alaka? Allah bin belamı vermesin. Senin gözlerini sıçayım lan. Ya sen de bir gider misin? Kanka gider misin? Canım cicim ablacım gider misin?
Aman aha gitti. Gelmesen bir daha. Tam saat 3. Ha doğru, 3. gece bir kere geliyordu Freddy. Doğru, ikinci gece zannediyor. Ne oluyor lan? Kameralar bozduk. Cumali abi bizi dövecek. Kaçın. Tamam. Dın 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 dın. Yani efektleri ben veriyorum, efekt veremediğimiz için. Burada üçlü combo yapmışlar. Ama bir kişi görüyorum. Seni burada atıyorlar be. Kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor. Bonnie depresyondaydı en son. Bonnie bak, Bonnie'ye Allah sağlık sıhhat versin diye. Adam depresyonda, bizim şarjı depresyona girdi. 54 kalmış. Donk. Ne güzel bir şarj yedik. Hı. Hadi ya. Ya 6 olsun saat, hiç uğraşamayacağım. Gitti, ışınlandı oraya. Buraya ışınlandı. Ay menemen yapıyor bak yine mutfakta. Freddy yaklaştı. Ya. Bakıyor bana orada artist artist. Oh. İçim rahatladı. Burada bitirelim.